Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Uzaylılar hakkındaki söylemler gitgide artarken, A B D'li bir asker tarafından paylaşılan video, kısa sürede dünyanın gündemine oturdu. Görüntülerde, Pasifik Okyanusu üzerinden geçen cisimlerin U F O filosu olduğu iddia ediliyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İngiltere merkezli haber kanalından yayımlanan habere göre yirmi dört Kasım'da çekildiği belirtilen video, Aralık ayında ortaya çıktı ve kısa sürede sosyal medyayı sarstı. Görüntülerde pilotun, bunun ne olduğunu bilmiyorum, dediği duyuluyor ve ekliyor, bu biraz tuhaf bir şey. Daha sonra ise filonun kaybolduğu görülüyor. A B D'li pilotun, bu görüntüleri Güney Çin Denizi'nden otuz dokuz bin fit yükseklikte kaydettiği söylendi. elli üç saniye süren görüntülerde, bulutların üzerinde ahenk içinde uçan ve bilinen hiçbir uçağa benzemeyen dört ışıktan oluşan üç set gözüküyor. Videoyu izleyen binlerce insandan yorumlar yağdı. Bazı kullanıcılar görüntülerin bir askeri tatbikat olduğunu savundu. Bazı kullanıcılar ise, milyonlarca yıldız ve gezegen içeren milyarlarca galaksi olduğu düşünülürse, bizden başka canlıların var olduğunu kabul etmeliyiz, tarzında yorumlar yaptı. Peki arkadaşlar, sizler bu görüntüler hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.